Kadının anlattığına göre bu Rıdvan hücresiyle birlikte dağ kadrosuna yeni eleman toplayan bir aracı.
Gençlerin kanına girip kandıranlardan yani.
Aynen öyle.
O zaman doğru hedefin peşindeyiz galiba, değil mi?
Bence de müdürüm.
Yakın zamanda yaz yerleşimi için 10 kadar gençle İstanbul'dan yola çıkacağını söyledi Dilan. Barınabileceği birkaç adres ve bölgede verdi bize.
Fena değil. Hakkını vermiş mi anlaşmanın yani?
Öyle görünüyor müdürüm. Tem'le karşılaştıracağız adreslerin detayını, yer tespiti yapıp alacağız adamları.
Biz de operasyona devam edeceğiz bu sırada.
Biliyorum. Mesut da işin içinde hala.
Çok iyi olur. Mesut komiserin bu tip meselelerdeki tecrübesi ve sezgileri bize lazım.
Hı hı.
Mesut girdiği işi bırakmaz, merak etme.
O zaman bana müsaade. Yarın Dilan'ı tutuklamak üzere sevk edeceğiz mahkemeye. Bizde şimdilik işi bitti.
Kolay gelsin savcım. Haberleşiriz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet.